Hava öyle koca güzel. Orada bir saat de oraya kaymak diye bir yer yapmışlar.
Evet, şu anda Gelevera Baraj Gölü'nde bulunuyoruz. Şu anda aşağıdaki görünen alan eski Gelevera köyünün bulunduğu yer. Evet, baraj gölünün hemen üstündeki yerlerde yeni yapılaşmalar görülüyor. Eskiden şu yukarıdaki evler bile yoktu. Hemen yukarısında bizim Soğukoluk Yaylası var, sislerin altında yukarıda. Bizim obalarımıza da şurada karşıdaki yol üzerinden gidiliyor. İleride Ağdaş yaylaları yukarıya yukarı. Ve amcamız evi kondurmuş tam baraj manzaralı üst üste. Gerçekten güzel bir görüntüsü var.
Eskiden koyun yağardı orada, şimdi seyrediyor burada.
Ne olurdu?
Eskiden koyun yağardı oralarda.
Ha.
Şimdi seyrediyor.
Buralı mısın?
Buralı değilim.